Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün ne yapıyoruz lan? En sevdiğim şeye gidiyoruz oğlum. Denize lan, sezonu açıyorum. Bir dakika, ben şunu da göstereyim. Paşam ne yapıyor? Çakırız. Hiç ana koyayım. Oh. Bugün en sevdiğim şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Denize gidiyoruz ya. En sevdiğim. Bayılıyorum. Sürpriz olsun burası. Şimdi geçen sene şey vardı, hatırlarsınız. Neydi o ya? Ev yıkılmıştı. Ustalar çalışıyor demiştim. Evin son halini göstereyim size. Ev şu an böyle. Evin neyse söylemeyeceğim. Durdurayım. Şimdi evin son hali böyle. Ben mimari yapısını beğenmedim, açık söyleyeyim. Evin biraz bir şeyleri vardı, söylemeyeceğim. Anladınız siz onu. Şöyle. Oğlum kadın telif atmasın lan. Evi gösterince. Şimdi yol var, yine çekeceğim yolu mecbur. Şöyle çekeyim mi? Bir de gırpidesi yiyeceğiz. Kırpidesini yediğimiz zaman açarım kamerayı. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdi burayı sessiz konuşacağım. Kırpidesimiz geldi. Şurada çayımız var. Gördüğünüz gibi iki tane. Hatta beraber yiyelim mi? Nasıl? Çaya şeker atayım, geliyorum. Çayımızı da karıştıralım. Yolda görüşürüz dostlar. Ben gömeyim bunu. Şimdi Allah'ın belası odum yerine geldik. Kumburgaz'dayım. Semizkum'a gidecektim de hanımefendi çekmiyor uzun yolu. Durdurayım geri. Biraz bekledim. Bayağı bir bekledim hem de. Öyle böyle değil. Gelmedi otobüs. İki durak mı ne var herhalde. Aktarmalıymış bu. Çünkü tek araba gitmiyor şimdi. Öyle olunca mecbur. Şimdi ben bunu bir de şöyle var. Tahmin ettim. Şimdi Allah'ın belası Kumburgaz'a geldik yine. Gelmeyeceğim diyordum da oraya kesit koyarım. Zaten izliyorsunuz şu an. Bir daha gider miyim? Gitmem. Sesine bir daha gider miyim? Gitmem dostlar yani. Bir daha gitmem. İlk ve sondu bu. Otobüs ne ya? Bayağı bir bekledim yani. Şimdi tekrar Kumburgaz'a gidiyoruz. Bıktım amına koyayım, vallahi bıktım. Şimdi ben buna bir de şöyle bir şey var. Akşam bu videoyu kurgulayıp atmam lazım. Şimdi bir hesaplayayım bir dakika. Onu
8.
Kurtarı gibi bir şey. Ben bunu yarına yetiştirmeye çalışacağım. Çünkü bayağı bir işim var. Şimdi biraz göstereyim Kumburgaz. Hani geçen sene mi geldim, ondan önceki sene mi geldim hatırlamıyorum. Klasik yer amına koyayım. Bıktık ya. Vallahi bıktık.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya. Ya bir
Sezonu geç açıyorum, biraz farkındayım. Onun biraz da hüzünlüğü var. Gel. Onun biraz hüzünlüğü var şimdi. Ama ben bunu telafi edeceğim. Emin olun daha güzel videolar geliyor yani. Sabredin biraz. Bayağı bir güzel videolar gelecek. Temmuz ayını bekleyin, o kadar değil. Şimdi her zamanki gibi yol var dediğim gibi. Yol dedim hani gidelim biraz hazırlanalım, kuralım edelim. Daha sonra tekrar açacağım kamerayı. Şimdilik görüşmek üzere. Şimdi dostlar yeni bir geldik. Çok sıcak bu arada. Felaket sıcak. Şapkayı taktım, turist de var.
Benim şapkam.
Doğru. Şimdi denize gireceğiz birazdan. Dedim hazır bir ön hazırlık yapayım. Hatta girerken de birlikte gireriz. Çekelim onu videoya. Şu an böyle, şimdi biraz çıkarayım şunu.
Tell me, what can I do?
Geçen seneki halimden şu an böyle bak. Şöyle göstereyim. Şu an böyleyim. Geçen seneki halimi de koyarım, karşılaştır. Oraya da koydum. Bu arada bakın şöyle. Geçen seneden şu anlık böyle.
Şu an izliyorsunuz. Soral sitesi. Ben Soral neyi oluyor acaba? <laughs> Şimdi markete biliyorsunuz çekim büyük ihtimal yasaktır. Ne yapacağız? Aldıklarımı çekerim. Ufak böyle kesit olarak. Zaten artık alıştınız yani, biliyorum. Şimdi kapatayım. Ana yola çıktım. O yüzden buralar sıkıntı. Millet hayvan gibi baktığı için. Şimdi kapatayım. Tekrar açacağım. Görüşürüz. Evet. Şeyi çektim. Gördüğünüz gibi. Migros'tan aldım arkadaşlar. Çekim yasak olduğu için pek hepsini çekemedim ama aldıklarımı gösterdim. Şimdi gidiyorum yine kardeşimin yanına. Ne aldım? Alkol aldım. Başka hanımefendiye şey aldık. Soğuk kahve aldık. Hoşbeş aldım. Cips aldım. Bir tane de çikolata aldım Eti Gold'un. Çok güzel bu arada, tavsiye ederim onu. Antep fıstıklı ona. Mutlaka onu alın. Şimdi geliyorum yine. Arkadaşlar izninizle. Müthiş müthiş. Oğlum müthişmiş lan. Ya bu kadar güzel çikolata olabilir mi? Asıl sürpriz geliyor. Sağlığınıza.
Yani daha da gitmem. Bu sondu. Bak çok net konuşuyorum. Bundan sonra netim yani arkadaşlar. Daha gitmem oraya. Bakayım. Silivri. Bundan sonra full Silivri. Gitmediğim yerlere de gideceğim. Rahat olun yani. Temmuz ayını bekleyin sadece. Bak o kadar diyorum. Sadece Temmuz ayını sabredin. Bu kapanış videosuydu. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki işte Temmuz ayında görüşmek üzere diyelim arkadaşlar vloglarda. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere vlog videolarında. Biliyorum seviyorsunuz siz de. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.